Tepkimesindeki N2 gazının zamanla derişimindeki değişim yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre niceliklerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde 30. saniyede H2 gazının hızı 5,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre saniyedir. Grafik N2 gazı üzerinden verilmiş. 30. saniyedeki anlık hızı da R30 şekliyle tarif edecek olursak görüldüğü gibi 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2'lik değeri kesiyor. Zamanda ise 60 saniyeyi ifade ediyor. Dolayısıyla buradan değer 0,025 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü litre saniye olarak bulunur. Öncülde H2 gazının hızı soruluyor. Tepkime 1'e 3 gerçekleştiğine göre dolayısıyla H2 gazın hızı bu değerin 3 katı olmalıydı. Yani RH2 gazın hızı 0,075 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü litre saniye olması gerekiyordu. Bu ifade yanlıştır. Tepkimenin 70. saniyedeki ortalama hızı 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü litre saniyedir. Grafik kontrol edildiğinde 70. saniyede başlangıç miktarı olan 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin tamamen tükenmediği görülüyor. Dolayısıyla böyle bir hızın olması mümkün değil. İfade yanlış. Tepkimenin molekülaritesi 4'tür. 1 N2'nin katsayısı, 3 H2'nin katsayısı, toplam reaktif katsayısı görüldüğü gibi 4'tür. O zaman molekülarite 4'tür. Bu durumda cevabımız A seçeneği yalnız 3.